Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Ben hoterni, yeni bir Livik maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer yanımızda bir arkadaşımız var. Daha yeni tanışıyoruz ve şu an onu takip ediyorum zaten. İnşallah güzel bir maç olur. Geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum. Ramazan'ın sonlarında ve bayramda pek video çekemedim, kusura bakmayınız. Lan arkadaş düşmüş. Böyle etrafa bakıyoruz. İkişer ikişer çalmışım. Ah be. Ya arkadaş. Orada şey sandım, birbirlerine gireceklerini sandım. Olmadı ya. Bunlar takım halinde o zaman iki taraftan bastırınca. dört numara bizim arkadaş arkadaşlar. F F Emil. Azerbaycan'dan. Azerbaycanlıları severim arkadaşlar. Özellikle müzikleri. Ben hiçbir şey demeyeyim, kendiniz açın dinleyin arkadaşlar. Müzikleri inanılmaz güzel. Kadir Rüstemov, Kadir Rüstemov hastasıyım bu arada. Ara sıra müzik hakkında da konuşmak isterim arkadaşlar sizinle. Yani böyle hoşuma gidiyor. İkinci bir ilgi alanım da diyebilirim. Vesaire vesaire. Şurada bir bot kapışması var sanırım. Veyahut fake mi anlamadım. İnşallah bottur. Dalıyorum.
Bunlardaki ganimetler şu an benim için önemli. Etrafta da çok ses yaptı. Şimdi normalde bunlara basmam pek mantıklı değil. Çünkü çok ses yaptılar etrafta. Evet, evet, evet. Abi ses, görüntü, her şey açık değil mi ya? Sonradan paket olmayalım burada. Şimdi diye bakayım. At ağızlı. Sese bak ya. A S M R bile değil bu. Bildiğin at gibi şey yapıyor. Geviş getiriyor yani. Bak. Yemin ediyorum. <laughs> Aile ferdiniz bunu yapsa herhalde ben artık kendi ayaklarımın üzerinde durmaya başlamalıyım falan diyebilirsiniz yani. Böyle adamı tribe sokar. Uzaklarda bir yer. Bugün keyfim yerinde ya. Ya sizin de arkadaşlar bayramınızı öyle çok tebrik edemedim. Kusura bakmayın. Ramazan bayramınız tekrar mübarek olsun inşallah. Abi var ya ödümü patlattın ya. Ulan adı Ramazan herhalde ha. Ramazan deyince böyle bir... Evet. Ya şu A K M'yi çok seviyorum da oyunda yani hakkını ver. Bizim ahbap mı bu? Evet. dört numara jipi bulmuş gelmiş. Eyvallah. Yalnız bizim skor, skor kasmamız lazım ya. Biz ne yapıyoruz burada? Loot'a muta daldık. Progress'teyiz. Gerçi merkezi bir yerdeyiz. Merkezi bir yerdeyiz yani. dört kişiyiz diye mi şey yapmak istemiyorlar acaba? Böyle kalabalık gezdiğiniz zaman genelde şey yapmazlar. Gelip sataşmazlar size. Uzaktan bakıp yolunu değiştirip geçer, geçerler. Emil vuruldu. Ah be.
Çok riskli. Abi ganimete bak ya. Elim ayağım titreyecek ha. Fena fena. Fena. Bugün güzel günümdeyim arkadaşlar. Abi bu Emil de var ya. Eyvah eyvah. Etraf çok karışık şu an. Ananı satayım. Hayır yapma. Eyvah. Bu iş burada bitti. Eyvah. Oo.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Çok güzel, efsane olacak bir maç ya. Nasıl? Tuh. Ne diyeyim abi, bilemedim ki şimdi. Devam ediyoruz. Bu bizi kesmez tabii ki. Hızımızı alamadık.